Abilerim, ablalarım ve kardeşlerim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Evet. Herhalde. Neyse arkadaşlar, biz kendimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Daryl'ı 20 rütbe yapacağım. Diğer karakterlerimi de göstereceğim. Hangisinin 20 rütbe olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Yapabilirim. Yani zor, çok zor bir şey değil yani, öyle abartmalık. Barley ve pembeyi sıkıştırdı. Tamam ben pem pem pem. Ultim olsun, pem bitti. Barley'e bak. Senden yük çalacağım. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel Barley. Barley, Barley. Yapma. Tamam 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 tamam. Hayır, ben beleşçilik yapma. Beleşçilik yapma abi ya. Ben bu kadar böyle bir beleşçilik görmedim arkadaşlar. 67 tam 33 kupa. Arkadaşlar son şu iki maçımı oynayayım, ondan sonra savaş topuna geçeceğim. Ya burada çok beleşçilik yapıyorlar abi ya. Hiç sevmiyorum yani. Ama ben kendimi yapmayı çok seviyorum. Ben yapmayı sevmiyorum ki yani. Son 3 kişi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, bir beleşçilik. Bir beleşçilik geliyor mu? O beleşçilik geliyor mu? O beleşçilik geliyor mu? Çok çok çok. Hadi hadi. Yes be. Beleşçilik budur arkadaşlar. <laughs> Toplam 23 kupa kaldı. Hesaplaşmada son oyunumuzu oynayalım. Ondan sonra savaş topuna devam edelim. 2 dakika daha olmuş. Rico öldün çık. Öldün çık. Öldün çık. Arkadaşlar ben hani 2 günde bir isim değiştiriliyor. Ben de ismimi Aşık Joker yapacağım. Muazzam sevgiler saygılar. Seviliyorsun. Aa, Rico bak adil gel. Ne yapıyorsun? Oradan mı sektireceksin? Of, çok mantıklı ya. Oğlum benim ultim doluyor, sen merak etme. Sen merak etme. İşçilik yapmayın ya. 578 canı kalmış. Olsun, son 12K. 8 8 16 yapıyor. Bundan sonra hatta savaş topundan şey yapalım arkadaşlar. Savaş topu oynayalım bir el. Ondan sonra bir de neydi ya? Hatta ismi elmas kapmaca oynayalım. Ve nereden ismini unuttum. Uy, çok fena geldi. Hadi Maxi. Arkadaşlar GR'di ve Maxi şu an gözümdeki oynuyorlar. Arkadaşlar herhalde pazartesi günü bir güncelleme gelecek. Şeyler kaldırılacak işte. Böyle boss savaşı falan gibi oyunlar kaldırılacak. Oyunları pardon. Oyun dedim. Of, internet ama. Hadi Maxi Maxi Maxi. Aynı Survivor'daki Maxi ve o da futbolda döktürüyor Maxi. Maxi yapsa daha güzel olurmuş. Survivor'daki gibi. Çat çat. Ultim doldu. Şu hareketi çok seviyorum. Ultim olsa belki bir iki bir şey yapabilirdik. Maxi yanlış adam gittin abi. Aynen. Emzir'le Maxi vardı. Maxi de mi ölmüş aynen. Kerevizli salam. Siz ne yaşıyorsunuz?
Evet, beni izleyen %100 benimdir. Video dışında seyrediyordu. Şu an bitti bu. Ay bul diyorum çok pardon Daryl. 12 sıkıntı. Hemen CR. Allah ileriye doğru atacak CR7'ye doğru. Top. Şimdi hop gördünüz mü arkadaşlar mantığı? Böyle atarlar adama. Arkadaşlar bilerek yaptım onu bir kere. Kuzenimle işte öylesine dostluk maçı yapıyorduk işte. Kazana ödül vardı. Onda yanlışlıkla yaptım. Şimdi artık onu yapıyorum. Hop al bakayım sana Barley topu. Arkadaşlar markaj. Tamam. Yapma yapma. Tamam. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar. Yıldız oyuncu Maxi oldu. Bence hak ediyordu. Aa, olmuyormuş. Evet arkadaşlar. Elmas kapmacaıyla devam ediyoruz. Haritaya uygun mu diye hiç bakmadım. Çok uygun ya. Yani tam yani Daryl oynama. Daryl'ı sevenler bu haritada oynayabilir. Onlar harita. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ne yaparsınız be ya? Bana be ya. Hop. Öldürme. Tamam. O yükü benim baley. Tam mesela. Hoppala paşam düz nala koşan. Kaç em. Çok çok çok. Tamam öldü. Emz bana gelme. Gelme derken geliyor ya ona ben gıcık kapıyorum. Ama bravo. Hiç olduğunu hiç göremedim. Tamam 8 olmuş. Allah. Yapma. Yapma. Ben kaçtım. Yapma bak işte 9 olduk. Aynen 9 olmuşuz. Son bir, son bir, son bir. Çok dikkatli oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu oyun mantık oyunu. Evet tamam. Kaçın beyler. Beyler dedim hata alabilirdi aralarında. Aynen. Hep burada kalın. Hop bir fake. Mevzu derin. Kanı gözlerin. Tamam maçı kazandık arkadaşlar. Şimdi 2 kupamız kaldı. Onda ödül avında oynayalım. Farklı modlarda oynayalım. Hep aynı mod olmasın. Şimdi buradan ödül avını seçiyorum. 10 numara uygun ya. Bugün de hep uygun olmayan haritalar geldi Daryl'a. Daryl zaten hesaplaşma ve savaş top karakteri. Barzo bir karakter. Evet arkadaşlar. Bu video montaj falan yapmıyorum. Yapsam bir iki montaj yaparım. Çok kısa yani bir iki müzik kadar. Hop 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 Shelly'ydi oradaki ya. Oradaki hiç bilmiyorum. Bilmeden oynama challenge. Challenge içine challenge. Tamam. Tamam. Evet, sakin sakin sakin. Var mod şöyle oynuyorsa Daryl'la oynayamasın. Poko poko yapma yapma. Yapma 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 yapma. Şöyle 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 şöyle. Şöyleden kaç, şöyleden kaç. Canı 175. Aga. Aga.
Şili alabiliriz. Tamam. Anne sessiz lütfen. Hoppala sana bir ulti. Arkadaşlar sesten dolayı kusura bakmayın annemler. Dedim zaten kaç bin defa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır be yapma. Ama dokunmalı kelime hep kaydı ya. Biz kazandık herhalde arkadaşlar. Yani kazandığımızı düşünüyorum. Aynen kazandık. Kazandık baksana 10. İnşallah kazanmışızdır. Ve zafer. Arkadaşlar Daryl'ımızda 20 rütbe. Artı 300 aldık. Rütbe atladım. Onları da ver. Evet arkadaşlar bunları da aldık. Klana girmiyorum. Evet arkadaşlar buradan bakıyoruz. Yani karakterimiz şuradaydı. Buraya ışınlandı. Arkadaşlar Dynamike'ı da yapmamı... Ya arkadaşlar siz yazın. Hangi karakteri yapayım? Dynamike mı yoksa? Arkadaşlar 3 tane seçenek hakkı veriyorum. Dynamike, Jackie, 8 bit. Bunların üçünden birini siz söyleyin. Ben onları 20 rütbe yapacağım. Tabii onları 20 rütbe yapmadan önce bir 19 rütbe ben kendim yapacağım hepsini. Ona göre yorumlara göre yapacağım. Herkese bay bay diyorum. İyi akşamlar, iyi iftarlar. Bay bay.